Her çocuk sevgiyle büyümeli, güvenle öğrenmeli, mutlu yarınlara hazırlanmalı. İzmit Belediyesi Çınar Çocuk Evleri çocuklarımıza sadece bir eğitim değil, hayallerine dokunan, onları geleceğe hazırlayan bir yuva sunuyor. Burada her gülüş bir umudu büyütüyor.
Çınar Çocuk Evi'nde 3 yılımızı bitiriyoruz bu sene. Bu sene çocuğum mezun olacak. Bu 3 yılda çocuğuma çok güzel değerler katıldı burada. Ben Çınar Çocuk Evi'nin kapısına gelene kadar o benim çocuğum. Ama Çınar Çocuk Evi'nden çocuğumu bıraktıktan sonra çocuğum burada bir çocuk değil, bir birey olarak davranılıyor. Eğitimler zaten o kadar güzel ki hani projeleri yapıyoruz, matematik öğreniyoruz, beden eğitimi derslerimiz mevcut ve burada ben kendi kızımın kendine değer kattığını gördüm.
Benim çocuğuma çok büyük bir katkısı oldu. Bunu gerçekten içtenlikle söylüyorum. Çünkü çocuğum geçen seneden buraya gelmeden önce çocuğum içine kapanıktı. Bir özgüveni yoktu, sosyalleşmesi yoktu. Buraya geldikten sonra hem yemesini hem arkadaşlarla konuşmasını, kendine özgüveni oldu.
Bir velinin, anne babanın bir okuldan beklentisi öncelikle güven vermesi, kaliteli bir eğitim içeriği, birbirinden değerli öğretmenleridir. Çınar Çocuk Evi bizim beklentilerimizin hepsini fazlasıyla karşılıyor. Fatma Hanım bu projesiyle bizlerin ve çocuklarımızın hayatına dokundu.
Çınar Çocuk Evi başvurumuzda olumlu sonuçlandığını öğrendik. Kaydımızı yaptırdık. Çalışan annelerin, ebeveynlerin en büyük sıkıntısı iş saatleriyle çocukların okul saatine uymaması. Bu konuda çok büyük avantaj sağlayan, ücretsiz eğitim veren Çınar Çocuk Evi'ne çocuklarımızı gözümüz kapalı gönderiyoruz. Çocuklarımız burada çok farklı bilgiyi öğreniyor. Yani çocuğum bana Picasso'yu anlattığında ben çok şaşırdım ve çok mutlu oldum.
Her çocuğun öğrenme biçiminin farklı olduğunu savunduğumuz felsefemizle yola çıkarak aynı konu üzerinde farklı öğrenme merkezleri hazırladığımız çocukların bu atölyelerde özgürce öğrenmelerini, kendi ilgi alanlarını ve yeteneklerini keşfetmelerini sağlıyoruz. Aynı zamanda araştıran, sorgulayan ve toplumun sorunlarına çözüm üretebilecek çocuklar yetiştirmeyi hedefliyoruz.
Çınar Çocuk Evleri sadece birer fiziki ortam değil, sevgi, güven ve öğrenme ile dolu aslında sıcak bir yuva. Uzman kadromuzla çocuklarımızın hayallerine ışık tutuyoruz. Çınar, derin kökleri ve geniş dallarıyla dayanıklılığı ve büyümeyi simgeler. Biz de çocuklarımızın geleceğin güçlü çınarları olarak toplumumuza katkı sunmalarını istiyoruz.
Her anne güçlü olduğunda, her çocuk hayata umutla baktığında daha güçlü bir toplum inşa ediliyor. Çınar Çocuk Evleri. Gelecek bugün başlıyor.
Gülümseİzmit, gülümse.